Selam sevgili on birinci sınıflar. Bugün kimya birinci dönem birinci yazılısına hazırlık için birinci senaryo yazılı sorularını çözeceğiz. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hadi başlayalım. Birinci senaryo sorularımıza bakacak olursak, bu sorular arkadaşlar hem Anadolu liseleri için hem de fen liseleri için geçerli bir senaryodur. Modern atom teorisinden dört soru, gazlar ünitesinden ise üç soru gelecek. Toplamda yedi tane soru sormamız gerekiyor birinci senaryoda arkadaşlar. Ekranı durdurup hangi konudan kaç soru geldiğini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu yedi sorudan arkadaşlar birinci ve beşinci sorularımız basit bilişsel süreçleri içeriyor. Diğer sorularımız ise karmaşık bilişsel süreçleri içeriyor. Birinci sorumuz arkadaşlar atomun kuantum modeliyle ilgili bir sorumuz. Kuantum sayılarını orbitallerle ilişkilendirmemizi istiyor. üç p orbitalinde bulunan bir elektronun aşağıdaki kuantum sayılarını yazınız. Baş kuantum sayısını istemiş ve arkadaşlar açısal momentum kuantum sayısını istemiş. Arkadaşlar burada hatırlamamız gereken bilgileri hemen yazalım. Baş kuantum sayısını arkadaşlar N harfiyle gösteriyorduk ve birden başlıyordu. Bu şekilde gidiyordu. Açısal momentum kuantum sayısı arkadaşlar L ile gösteriliyordu ve sıfırdan başlayıp en fazla n eksi bir değerine kadar gidiyordu. O halde arkadaşlar buradaki üç p orbitaline bakacak olursak baş kuantum sayısı önümüzdeki üç sayısıdır. Baş kuantum sayısı n eşittir üç şeklinde yazabiliriz. Açısal momentum kuantum sayısı arkadaşlar L'nin değerleri için harflerimiz vardı. sıfır, bir, iki, üç değerleri için. Arkadaşlar L eşittir sıfır ise S orbitaliydi. L eşittir bir ise P orbitali, L eşittir iki için D orbitali ve son olarak L eşittir üç için F orbitalimiz olacaktı. Burada gördüğümüz P orbitali arkadaşlar L eşittir bire tekabül ediyor. O halde açısal momentum kuantum sayısı L eşittir bir olacaktır. İkinci sorumuza geçelim. Nötr atomların elektron dizilimleriyle periyodik sistemdeki yerleri arasında ilişki kurmamızı istiyor. Yani arkadaşlar bir elementin elektron diziliminden o elementin periyodik cetveldeki yerini bulacağız. Baş kuantum sayısı üç, açısal momentum kuantum sayısı bir olan orbitalinde iki tane elektronu bulunan nötr ve temel haldeki atomun periyodik sistemdeki yerini yazınız. Arkadaşlar baş kuantum sayısı üçmüş. Yani N eşittir üç olacak. Açısal momentum kuantum sayısı ise birmiş. L eşittir bir olacak. L eşittir bir ise arkadaşlar bu P orbitali demekti. Ve P orbitalinde arkadaşlar iki tane elektron olacakmış. Yani üç P orbitalinde iki elektron olacakmış. O halde arkadaşlar buraya kadar yazacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki ve son olarak üç P iki orbitaliyle bitecek arkadaşlar. Arkadaşlar en büyük baş kuantum sayısı bana onun periyot numarasını veriyordu. Yani bizim elementimiz üçüncü periyot elementidir. Aynı zamanda baş kuantum sayısı üç olan orbitallerin arkadaşlar elektron sayıları ise bana hangi A grubunun olduğunu veriyordu. Yani iki ve ikiyi toplarsak bu elementin dört A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, periyodik cetveldeki yerini bu şekilde bulabiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Periyodik özelliklerin değişim eğilimlerini sebepleriyle açıklar. Periyodik özellikler arasında metallik, ametallik, atom iyon yarıçapı, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatif ve oksit, hidroksit bileşiklerinin asitlik bazlık eğilimleri üzerine durulur. Ancak periyodik özelliklerin nasıl ölçüldüğüne girilmez arkadaşlar. Bu kazanımımızı içeren bir soru. Magnezyum ile alüminyum elementlerinin elektron dizilimlerini ve periyodik sistemdeki yerlerini göstererek birinci iyonlaşma enerjilerini gerekçelendirerek karşılaştırınız demiş. Arkadaşlar magnezyumun elektron dağılımını yazacak olursak on iki tane elektronu var. bir S iki, iki S iki, iki P altı ve üç S iki şeklinde gelecektir arkadaşlar. Alüminyumun arkadaşlar elektron dağılımını yazacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki ve üç P bir şeklinde gelecektir arkadaşlar. Toplamda on üç tane elektronu var. Periyodik cetveldeki yerlerini bulacak olursak ikisinin de üçüncü periyot elementi olduğunu görebiliyoruz. Yani aynı periyottalar arkadaşlar bunlar. Şöyle üçüncü periyot. Arkadaşlar burada magnezyumun iki A grubunda olduğunu görebiliyoruz. Buraya iki A diyelim. Alüminyum ise arkadaşlar üçüncü periyot elementi olduğu için baş kuantum sayısı üç olan orbitallerdeki elektronları topluyorduk. iki, bir daha üç. Yani alüminyum da üç A grubundadır. Alüminyum da buraya yazabiliriz arkadaşlar. Magnezyum, alüminyum. Periyodik cetvelde soldan sağa doğru birinci iyonlaşma enerjisi genellikle artıyordu. Ancak bunun istisnaları vardı. Şu şekildeydi arkadaşlar. bir A küçüktür, üç A küçüktür, iki A küçüktür, dört A küçüktür, altı A küçüktür, beş A küçüktür yedi A ve o da küçüktür sekiz A şeklinde gidiyordu arkadaşlar. Buradaki ikinin üçten büyük olmasının sebebi arkadaşlar, beşin de altıdan büyük olmasının sebebi oradaki atomların küresel simetri özelliği göstermesinden dolayıdır. Küresel simetri neydi arkadaşlar? Elementin orbitallerinin tam dolu olma hali ya da yarı dolu olma haliydi. Burada magnezyumun arkadaşlar orbitallerine bakacak olursak bir S'de iki elektron var, iki S'de iki elektron var, iki P'de arkadaşlar altı elektron var, üç tane orbital var yani tamamı dolu. üç S ikide ise arkadaşlar iki tane elektron var, tamamı dolu. Yani magnezyum arkadaşlar iki A grubunda küresel simetri özelliği gösteriyor. Küresel simetri özelliği elemente kararlılık getiriyor arkadaşlar. Bu da elektron koparmamız için daha fazla enerji vermemiz anlamına geliyor. Magnezyumun arkadaşlar iyonlaşma enerjisi alüminyumdan daha büyüktür. Peki alüminyum neden e, küresel simetri özelliği göstermiyor? Bakalım hemen arkadaşlar. üç S iki orbitali şu şekilde dolacaktı. üç P orbitalinde arkadaşlar üç tane alt orbitalimiz olacak. Ancak bir tane elektronu var. Yani tamamı dolu değil ya da tamamı yarı dolu değil. Bu, bu yüzden küresel simetri özelliği göstermiyor. O halde şöyle açıklayacak olursak iki A grubu küresel simetri özelliği gösterir ve üç A grubundan daha kararlıdır. Bu nedenle bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji daha fazladır. O halde birinci iyonlaşma enerjileri arasında magnezyum büyüktür alüminyum ilişkisi kurulur. Bu şekilde arkadaşlar gerekçelendirebiliriz. Dördüncü sorumuza geçelim. Yükseltgenme basamakları ile elektron dizilimleri arasındaki ilişkiyi açıkla. Kazanımını içeriyor. Alüminyum ile oksijen elementlerinin elektron dizilimleri şeklindedir. Buna göre alüminyum sülfat bileşiğinde kükürt atomunun yükseltgenme basamağını bulmamızı istemiş. Arkadaşlar, elementlerin elektron diziliminden kaç elektron vereceği ve veya alacağı bulunabilir. Alüminyumun arkadaşlar üçüncü periyot elementi olduğunu görüyoruz ve üç tane elektron, değerlik elektron olduğunu görüyoruz. Yani alüminyum metal arkadaşlar üç tane elektronu verebilir.
Arkadaşlar alüminyum üç tane elektronu verdiği zaman bileşiklerinde artı üç yüklenir. Oksijen elementine bakalım. İkinci periyot elementi arkadaşlar ve altı A grubu elementi. Yani arkadaşlar değerlik elektron sayısı altı. sekize tamamlamak için iki elektrona ihtiyacı var. iki elektron alması gerekiyor dışarıdan. O halde iki elektron alırsa arkadaşlar oksijen bileşiklerinde eksi iki yüklenecektir. Burada bakacak olursak iki tane alüminyum var arkadaşlar. Alüminyumun yükseltgen basamağı artı üç olarak bulmuştuk. iki çarpı artı üç diyelim. Artı kükürdün yükseltgen basamağını bilmediğimiz için x diyebiliriz. üçü içeri dağıtacak olursak üç tane kükürt olacağı için üç x gelecektir arkadaşlar toplamda yükseltgen basamağı. Artı on iki tane de arkadaşlar üç içeri dağıtırsak üç kere dört on iki oksijen yapacaktır. on iki tane de oksijenin yükseltgen basamağı on iki çarpı oksijenin yükseltgen basamağını eksi iki bulmuştuk. Eksi iki. Bileşiğimiz arkadaşlar nötr olduğu için toplamda sıfıra eşit olacaktır. Buradan arkadaşlar iki kere üç altı yapacaktır. Artı üç x eksi yirmi dört yapacaktır. Bu da sıfıra eşit. Arkadaşlar altı ile eksi yirmi dört toplarsak eksi on sekiz yapacaktır. Eksi on sekiz de karşıya atarsak pozitif gelecektir. üç x eşittir on sekiz olacaktır. Buradan da x arkadaşlar altı olarak gelir. Yani kükürdün arkadaşlar yükseltgen basamağı bu soruda artı altı olarak bulunabilir. Beşinci sorumuza bakalım. Gazların betimlenmesinde kullanılan özellikleri açıklar. Basınç birimleri atmosfer, torr, milimetre civa ve hacim birimleri litre, metre küp ile bunların ondalık ast ve üst katları kısaca açıklanır. Yani arkadaşlar birim dönüşümü yapacağız bu soruda. Aşağıdaki basınç ve hacimle ilgili birim dönüştürme işlemlerindeki boşlukları tamamlayınız. Arkadaşlar bu soruyu çözmeden önce şu bilgileri hatırlamamız gerekiyor. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civaya eşitti. Bu da arkadaşlar yedi yüz altmış milimetre civa eşittir. Bu da arkadaşlar yedi yüz altmış tora eşittir. Hacim birimlerini hatırlayalım. Arkadaşlar bir litre eşittir bir desimetre küpe. O da eşittir arkadaşlar bin mililitre. Evet, bunları hatırladıktan sonra sorumuzu çözebiliriz. sıfır virgül beş atmosfer kaç santimetre civadır? Arkadaşlar bir atmosferin yetmiş altı santimetre civa olduğunu biliyoruz. O zaman sıfır virgül beş atmosferde yetmiş altının yarısına eşit olacaktır. Buradan otuz sekiz santimetre civa olduğunu bulabiliriz. iki yüz mililitre kaç litredir? Mililitreden arkadaşlar litreye geçerken bine bölmemiz yeterli. iki yüzü bine bölersek sıfır virgül iki litre gelecektir.
sıfır virgül dört desimetre küp kaç mililitredir? Arkadaşlar desimetre küpten mililitreye geçerken de bin ile çarpmamız yeterlidir. sıfır virgül dördü bin ile çarparsak eğer dört yüz mililitre gelecektir. bin beş yüz yirmi torr kaç atmosferdir? Arkadaşlar yedi yüz altmış torun bir atmosfer olduğunu biliyoruz. bin beş yüz yirmi torr da yedi yüz altmışın iki katıdır. Yani cevabımız iki atmosfer olacaktır. Son olarak yedi yüz altmış milimetre civa kaç santimetre civadır? Arkadaşlar milimetre civadan santimetre civaya geçerken ona bölmemiz yeterlidir. yetmiş altı santimetre civaya eşittir. Altıncı sorumuza bakalım. Gaz yasalarını açıklar. Gazların özelliklerine ilişkin yasalar Boyle, Charles, Gay-Lussac ve Avogadro üzerinde durulur. X ve Y gazları için basınç hacim değişim grafiği aşağıda verilmiştir. X ve Y gazlarının mol sayıları eşit olduğuna göre hangisinin sıcaklığının daha fazla olduğunu nedeniyle açıklayınız. Gazların ideal davrandıkları varsayılacaktır. Arkadaşlar ideal gaz yasamızı yazalım. Paran varsa ne rahat şeklinde yazıyorduk. Burada arkadaşlar gazların mol sayılarının eşit aynı olduğunu söylemiş. O halde mol sayısı ve Rydberg sabiti standart sabit arkadaşlar. Bunları eleyelim. Formülü kullanmayacağız. Arkadaşlar elimizde basınç hacim grafiği var. Bu grafikten faydalanarak hangisinin sıcaklığının daha büyük olduğuna bakacağız. Basıncı ya da hacmi arkadaşlar ikisinden birini sabit tutacağız. Ben burada basıncı sabit tutayım. Şu şekilde ikisinin de basıncını eşit alırsam arkadaşlar Y'nin hacminin burada, X'in hacminin ise burada olduğunu görüyorum. Basınç sabitken arkadaşlar hacim ile sıcaklığın doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Yani hacminin hacmi büyük olan gazın sıcaklığı da büyüktür arkadaşlar. O halde X'in hacmi arkadaşlar Y'nin hacminden büyük olduğu için X'in sıcaklığı da yine Y'nin sıcaklığından daha büyük olacaktır. Yedinci sorumuza bakalım. Gaz yasalarını açıklar. Yine aynı kazanım arkadaşlar. Sabit hacimli bir kapta sıfır santigratta sıfır virgül iki mol helyum gazının basıncı sıfır virgül dört atmosferdir. Buna göre helyum gazının mol sayısı sabit tutularak sıfır virgül sekiz atmosfer basınç uygulaması için sıcaklığının kaç santigrat derece olması gerektiğini işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Arkadaşlar yine ideal gaz formülümüzü yazalım. Paran varsa ne rahat. Arkadaşlar birinci koşullardaki formülümüze bir diyelim.
İkinci koşulumuzu yazalım. Paran varsa ne rahat. Bu tür sorularda arkadaşlar ideal gaz yasasının formülünü yazın. Sabit olanları eleyelim. Ama önce bunlara da ikinci durum diyelim. İkinci basınç, ikinci hacim, ikinci mol sayısı. Arkadaşlar buradaki gazımızın mol sayısı sabitmiş. Yani N bir ve N iki birbirine eşit. Her iki tarafı birbirine bölersek mol sayıları birbirini götürecektir arkadaşlar. Rydberg sabitleri de birbirini götürecektir. Geriye arkadaşlar basınç, hacim ve sıcaklık kalıyor. Sorunun başında hacmin de sabit olduğunu söylemiş. Böylece hacimler de birbirini götürdü arkadaşlar. O halde şöyle bir denklem elde etmiş olduk. P bir bölü P iki eşittir T bir bölü T iki. Arkadaşlar burada değerleri yerine yazacak olursak ilk basıncımız sıfır virgül dört atmosferdi. İkinci basıncımız ise sıfır virgül sekiz atmosfer eşittir. İlk sıcaklığımız arkadaşlar sıfır santigrat derece. Tabii ki bu da Kelvin'e çevirmeyi unutmuyoruz. Santigrat dereceden arkadaşlar Kelvin'e geçerken santigrat dereceyi iki yüz yetmiş üç ile topluyorduk, unutmuyoruz. Burada arkadaşlar sıfır santigrat derece olduğu için Kelvin'imiz sıfır artı iki yüz yetmiş üçten iki yüz yetmiş üç Kelvin gelecektir. Birinci sıcaklığımız iki yüz yetmiş üç Kelvin arkadaşlar. İkinci sıcaklığımızı soruyor. Buna da T iki dedik. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsınız ya da benim gibi kısa yoldan da yapabilirsiniz. Arkadaşlar eğer alttaki sayı iki katıysa buranın da iki katı olması lazım eşitliği sağlaması için. O halde T iki sıcaklığımız iki yüz yetmiş üç çarpı ikiden beş yüz kırk altı Kelvin gelecektir arkadaşlar. Tabii ki bize Kelvin olarak sormamış, santigrat derece olarak sormuş. O halde arkadaşlar beş yüz kırk altı Kelvin eşittir santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç dersek iki yüz yetmiş üçü karşıya atıyoruz. Buradan santigrat derece eşittir iki yüz yetmiş üç Celsius olacaktır arkadaşlar. on birinci sınıflar için birinci senaryo sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdiden sınavlarınıza başarılar diliyorum. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize bakın. Hoşça kalın.